Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, yine sizler için çok güzel görüntüler getirdik. Kerem Bürsin'den gelen muhteşem kareleri sizler için paylaşmaktayız. Oldukça güzel görüntülerimiz yer almakta. Kerem Bürsin her zamanki gibi hoş karelerle ekranlara gelmiş oldu. Kovboy kısmında muhteşem bir görüntüyle ekranlara geldi ve herkes tarafından büyük bir beğeni almış oldu. Kerem Bürsin'in her zamanki gibi karizmatik görüntüleri gelmeye devam etmekte ve sizler için Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in muhteşem birliktelik görüntüleri gelecek ki sizler için paylaşacağız. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel videolar gelecek ve seve seve izleyebileceksiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.